Kocasinan'ımızı güzelleştirmek, Kocasinan'ımızı hak etmiş olduğu noktaya getirebilmek, kendi içerisindeki potansiyel değerlerini gün yüzüne çıkartabilmek için farklı çalışmalar yürütüyoruz. Bir tarafta kentsel dönüşümle şehrin yenilenmeye ihtiyaç olan imarsız yapıların olduğu mahallelerde veyahut da şehrin merkezinde kalmış ama bir şekilde oralarda bir çalışmayla yeniden imarlaşması gereken bölgelerde yapmış olduğumuz çalışmalarla yeni bir şehir kuruyoruz. İşin bir diğer tarafında park bahçe ekibimizle birlikte ağaçlandırılmadık hiçbir alan kalmayana kadar her bir bölgeye gerekiyorsa bir metrekare dahi bir alan varsa orayı ağaçlandırmanın gayreti ve çabası içerisindeyiz. iki bin on beş yılından bu yana kadar, göreve geldiğimiz günden bugüne kadar bir milyon metrekarenin üzerinde yeşillendirme, ağaçlandırma, park çalışmalarıyla Kocasinan'ımızın park envanterine ekstra artı bir milyon metrekare daha kattık. Tabii ki katmaya da devam edeceğiz. Geçtiğimiz yıldan itibaren ağaçlandırma çalışmalarını park yapım çalışmalarından bir adım öne aldık. Önce ağaçlarını dikiyoruz, arkasından fiziki olarak park yapımındaki gerekli olan inşai çalışmaları yapıyoruz.